Evet, Türk Adası'na yarışacak olan beşinci yarışmacılarımız geldi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Türkmenistan'dan geldiniz.
Evet.
Neden sizce, sebepsizce diğer arkadaşlara sarıldığımız gibi sarılalım mı? Burada sevgiye hasretiz.
Oley!
Oley! İyi ki geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İstiyor musunuz arabayı?
Tabii istiyoruz.
Çok hırs.
Zaten buraya gelmemizin nedeni o.
Alacak mısınız?
Alacağız.
Hadi inşallah Allah söyletti diyelim.
İnşallah alacağız.
İnşallah.
Sizi şimdi diğer arkadaşların yanına alalım. Siz bir kaynaşın, tanışın. Ondan sonra yanınıza sohbete geliyorum, tamam mı? Adada şartlar zor ama bir o kadar eğlenceli. Hırs var, aynı zamanda dostluk da var. Hep birlikte çok eğleneceğiz, ben eminim. Şimdi onların oturmalarını bekliyorum. Otursunlar, yanlarına gideceğim ve sohbete başlayacağım.